Herkese merhaba. Bugünkü videomda çilek reçelini yapacağız. Tam çilek mevsimi. Çilekler biraz pazarda ucuzladı. Evet, çileklerimizi bir kiloya yakın çileğim vardı. Yıkayıp doğradım. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz büyük büyük de yapabilirsiniz. Ama ben her lokmaya gelsin diyerekten şöyle doğruyorum. Hemen lokma lokma. Evet, şimdi bir kilo kadar şeker atacağız. Evet, kavanozumuzda şekerimiz var. Evet, tam yani e, ben biraz göz kararı yapıyorum ama bir kiloya yakın e, çileğim ve aynı şekilde bir kilo kadar da şeker dökeceğim. Evet, bu elimdeki şişe bir buçuk kiloluk, yarım kilo girdi. Evet, birazcık daha. Evet. Bir kilo kadar da şekerimizi de döktük. Şimdi bunu bir iki saat buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra istediğimiz kıvama gelene kadar kaynatacağız. Şimdilik dolaba koyalım. Birkaç saat dolapta bekletiyoruz. Birkaç saat beklettiğimiz tenceremize bir, bir çay bardağına yakın su ekliyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Şekerler birazdan eriyecek. Evet, istediğim kıvama da gelince gelinceye kadar kaynatacağız.
Tamamen katkısız ev yapımı çilek reçeli. Evet arkadaşlar, reçelimizi şöyle gösterelim. İstediğiniz kıvama gelince ben kavanozlara koyuyor ve sıcak sıcak koyup kavanozlarımı kapatıyorum. Evet, reçelimizin koyuluğunu şöyle göstereyim. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.